Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesindeyiz. Çocuklarla küçük bir sanat söyleşisi yaptık. Burada sanatçıların koymuş olduğu eserler üzerinde konuştuk. Bu küçük sanatçı adaylarımız da bizlere eşlik ettiler. Teşekkür ediyoruz çocuklar sizlere. Öpüyorum hepinizi.
Mısır'a bir anı. Baksana. Şuna baksana. Mısır'ın işte.
Evet.
Hem baba, baba bir de bak şu var ya.
Hı. Bakana göre değişir. Ensar'cığım sen neye benzettin?
Baksana. Benim için
Balık mı?
evet ama oyuncak
Beğendiniz mi? Peki İkracığım, sanatçı burada ne anlatmak istemiş olabilir?
burada mı?
Hı hı.
Aa, burayı çizmişler.
Hayır, bu eser ne anlatıyor olabilir?
Ne baksanız var.
İyice bak. Ensar sen de bak. Senin yorumunu da istiyorum.
Anne.
Bu eser neyi anlatıyor?
Nerede?
Dokunmuyoruz. Bakın eserlere dokunmuyoruz. Sadece yorum istiyorum. Eserlere dokunmuyoruz. Evet. Ne anlatmak istemiş olabilir?
Aa, hatırladım. Şimdi şuraya bacak çizmişler, tamam mı? Yukarıda da ayağı var.
Ayak mı?
Evet, ayak kafası. Oo, ben
Serbest. Atış serbest. Herkese farklı şeyler hissettirebilir.
Ben öyle hissettim.
Hı hı.
Ama baba, şeylere, şuradaki oyuklara bakarsak ve buradaki ayrılmaya bakarsak bir insana benziyor.
Hı. Evet. Bir insan. Yukarıdaki de kafası mı diyorsun?
Evet.
Ortadaki boşluk ne olabilir?
Köpek deli.
<laughs> Güzel. Harika bir bakış açısı. Peki balığa şimdi buradan bakın. Şaşkın bir balık olabilir mi? <laughs> Bakışlara bak, balıktaki bakışlara.
Ne?
Nasıl bakıyor İkra? Bir göstersene. Az dur. Göster İkra. Bir dakika, balık gibi baksın İkra bize.
Ya ayakkabım
Tamam, dikkat et, geri çek. Şimdi balık gibi bakmanı istiyorum. Evet. <laughs> Bir dakika dur. Ha, dur öyle. Tamam. <laughs> Çok güzel. Evet, bunlar sanat eserleri arkadaşlar. Burası da Güzel Sanatlar Fakültesi zaten. Burada
Burası da üniversite. Baba,
sanatçılar yetişiyor, tamam mı?
sana çok iyi bir hatırlatma yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak şu heykel var ya.
Evet.
Bu heykel neye benziyor? Hani biz bir müzeye gitmiştik.
Evet.
Orada Mısır'a bir gönderme Şey vardı.
Hı hı. Evet.
Küçük bir oyuncak gibi bir şey.
Evet. Hı hı.
Onun heykeli.
Evet, olabilir. Olabilir. Mantıklı. Bakın değişik çalışmalar var burada. Şimdi bu heykelleri bu büyük bloklardan yapıyorlar.
Bundan bir aslan bile çıkaran.
İşte o sanatçının hünerine, kabiliyetine kalmış bir şey. Bakın. Bakın ne güzel yapmış, görüyor musun sanatçısı?
Bir tane kız yapmış bakın. Burada ama dili aynı şeye benziyor, yılana benziyor değil mi? Böyle zehirli yılanlar.
Saçı o saçı.
Evet yani burası da
Çıkmayın üstüne oğlum. Çıkmayın. Üstüne çıkma.
adamın sakalı nasıl yaptıklarını şaşını, kızın şaşını şöyle özel bir malzeme var.
Ya. Evet doğru.
Özel malzemeler var baba.
Hı hı. Evet.
Onunla bu şu malzeme kurumadan önce şekillendiriyorlar ve bu hal kuruduktan sonra.
Hı hı. Tabii. Tabii. Ya bunlar İkracığım, sanat dediğimiz şey hem malzemeye göre hem de sanatçının kabiliyetine göre değişir. Yani
Yani isterse karma
hani ben size iki tane farklı boş bir kağıt vermiştim de ikiniz de farklı resimler çıkarmıştınız ya. Bu mermer bloktan sen bir aslan çıkarabilecekken sen de bir
hayvanat bahçesi.
bebek çıkarabilirsin mesela. O sizin şeyinize kalmış.
Ya o bebek değil kedi.
Bebeğim, hani söylemek istediğim şu. Bunu sanatçı belirler, anladın mı? Hadi devam edelim gezimize.
Su var, var. Oha! Ben bunu şimdi anladım. Burada kare kafası var. Şurada, burada kolu var. Burada göbek var, çok zayıf. Burada da bacakları var.
Olabilir. Şeye benzemiyor mu? Yaşlanmış, yaşlı bir lahite ya da devrilmiş bir heykel. Bu bir kadın heykeli aslında.
Baba, bacakları. Aa!
Kolları kesilmiş bir kadın heykeli.
Benim hocam var. Benim hocam var, tamam mı? İsmi Tayyip'e. Bunu P harfiyle başlıyor. Bu da P harfi sadece şöyle dön.
Bakın, bunu normalde dik yapmış sanatçısı. Sonra devrilmiş ama düştüğü yerde de aynı şekilde kalmış. Düştüğü yerde de bir sanat.
Ama düşük de güzel.
Güzel. Heh. Sanat eserlerinin şöyle bir anlamı var çocuklar. Yerde yatıyorken bile bir anlamı olabilir. Buradan gezen ziyaretçinin ne çıkaracağına bağlı. Anladınız mı? Mesela sen ne çıkarıyorsun Ensar şu yatan harften? Ya da harf değil, farklı bir şey de olabilir.
Baba, insana göre değişir.
Ne olabilir o? Değişir tabii.
Belki balyoz, belki
Balyoz diyorsun. Minecraft'taki çekiçlere benziyor değil mi?
o kadar da değil de Baba belki küçük bir siren ama tahtadan.
Heh. Siren mi? İkracığım sen ne düşünüyorsun? Ne olduğunu düşünüyorsun?
Tahtadan bir siren ya da normal.
Peki size bir soru soracağım. Bak bir tane kedi geliyor. İkra, kedi geliyor. Sizce kediler sanat eserleri hakkında ne düşünür? Hayvanlar sanattan anlar mı?
Bence anlar ama azıcık anlar.
Azıcık anlar.
Mesela kedi heykeli. Ben onu biliyorum. Baba bence çok iyi anlarlar.
Ki hayvanlar sanattan anlarlar mı diyorsun?
Çok iyi anlarlar.
Neden böyle düşünüyorsun?
Baba mesela bak şimdi.
Hı. Hı.
Sen bir yer için çimento aldın, tamam mı?
Evet.
Normal ya sıvanabilecek bir halde, tamam mı?
Evet.
Bir hayvan patileriyle bile çok iyi bir sanat eseri çıkarabilir.
Peki bu onun farkında mıdır? Yaptığının farkında mıdır?
Farkında olabilir. Ama ben neden sanat eseri düşünebiliyorum biliyor musun?
Hı.
Çünkü bak kediyi kızdırıyorsun ya, ona bir tane şaka yapmak için şaka yapıyorsun, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Ondan sonra beyni yok mesela senin, tamam mı? Şaka yapmaya denedin.
Evet.
Kedinin o kadar oksijen beyni var ki yani aklını kullanmış mesela. O şakayı şöyle
Peki çocuklar bu ne anlatıyor olabilir?
burada ben bunu söylemek isterim. Mesela burada şey var. Kutup ayısı.
Kutup ayısı mı?
Tamam mı? Üstünden su fışkırıyor. Burada da
Ensar'cığım senin fikrin ne? Bunun ne olduğunu düşünüyorsun?
Baba ben köpek balıklarının kaburgası yok.
Hı. Evet.
Bunu herkes bilmeyebilir ama
He.
sanatçı burada bir köpek balığının ayakta bir kaburgası varmış gibi göstermiş.
Evet. Olabilir. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu tip eserlerde teknik bilgi vermek yerine insanlara düşündürmeyi ister.
Baba,
Tamam mı bu eserler?
baba baksana. Baba bak, ayakkabılarım konfen.
Yani Ensar'cığım senin bu söylediğin teknik bir bilgi olabilir ama bir sanatta bu kaygı yok. Yani doğru veya yanlış bilgi diye bir şey yok sanatta. Bu sanatçısının ne hissettiğine bağlı. Bir kadın figürü de olabilir bu. Bu bir anne de olabilir. Tamam mı? Bu sizin ne hissettiğinize bağlı. Devam edelim.
Biliyor musun? Bir tane ninja var, tamam mı?
Evet. Heh.
Ninja şeklini vermiştim. Böyle şey şekilliğini yaparak böyle, tamam mı?
Ehe.
Burada da üstünde de demir kılıcı var. Evet, böyle ninja diye.
Güzel.
Öyle mi?
Ensar'cığım sen ne düşünüyorsun? Sanatçısı burada ne anlatmak istemiş olabilir?
Eski bir güçlü bir Birisine vuracakken şeyle yok balta mı dersiniz adama vuracakken heykeli yapmış.
Evet. Hı hı. Evet. Siz yani buradan şiddet okuyorsunuz öyle mi?
Olabilir.
Olabilir. O sizin kendi şeyinize bağlı.
Farklı farklı geçelim.
Kendi bakış açınıza bağlı. Tamam.
Farklı farklı biraz daha harika. Baba.
Hı.
Eser sadece ne anlatmak istiyor?
Ne anlatmak istemiş?
Bir köpek balığının dişini demirlerden böyle yapmış, tamam mı?
Evet.
Böyle bir sürü şekil yapmış. Öyle öyle olur.
Ama siz bugün bütün bu eserlerde hep şiddeti gördünüz ya.
Ben görmedim.
Yani hep size kötü duygular mı hissettirdi bu eserler? Güzel duygular oluşturmadı mı sizde hiç?
Oluşturdu.
Mesela bu bir kelebeğe dönüşecek olan bir tırtıl olamaz mı?
Olabilir.
Kelebek olmadan önceki çirkin hali sonradan bu tüylerinden kurtulup bir kanatlanıp kelebek de olabilir. Olabilir.
Belki de
Ne düşündün?
sakallı şeyini yap.
Dişleri. Dişlerini. Olabilir. Özgürsün. İstediğini düşünebilirsin. Onda da sıkıntı yok.
Baba. Belki de
Neyi bırakmadım?
bırakmadım güzel şeyler.
Tamam olabilir canım. Saygı duyuyorum.
Baba.
Merak ettim sadece o yüzden.
Baba.
Efendim.
Belki de yaşlı, ay, küçük küçük bir balina.
Hı. <laughs>
Küçük ama minnacık. Ağzı var.
Bir çocuk balina. <laughs> Tamam. Tamam oldu hadi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bay bay.
İkrarcığım bir şey söylemek ister misin takipçilerimize?
Abone olmayı unutmayın.
Ne yapsınlar?
Abone olmayı unutmayın.
Heh, duydunuz. Tamam mı? Sanatseverler abone olun. <laughs> Hadi öpüyoruz. Görüşürüz.